Ve işte sürprizimiz burası. Kimin bahçesi? Burası neresi? Burası kimin?
Benim bahçem.
Sen kimsin?
Batay.
Burası senin bahçen mi?
Evet.
Anladık, tamam. Batu abinin bahçesiymiş burası. Güzel bahçe var değil mi senin? Ne var bakayım burada, bana göstereceğim mi hepsini? Çok büyük şeylerin var senin, yerin var burada oğlum. Sen burada neler ekeceksin?
Her şey.
Her şey. Evet.
Burada çöpünü koydum.
E,
Bu çatıya.
aslan oğlum benim. İşte bu. Çöplük çadırı bu he. Kamin de var. Buraya soba da gelecek.
Benim kamin bu işte.
Evet.
Kamin buraya geldi.
Gel bakayım sen buraya. Yok, kamin buraya gelecek oğlum.
Biraz mutfak geldi.
O, o kadar da demedik oğlum. Tamam gel. Gel bakayım babaya.
Kamin, kamin.
Bakalım başka ne varmış bahçemizde. Kompost. Neydi oğlum o? Sen biliyor, bana anlattın demin.
Kompost.
Kompost ne oluyormuş o?
Toprak dönüşüyor bu onlardan böyle.
Oo.
Yok.
Dur bakayım, bunu kapatalım. Dur sen çek. Bekle. Sen dur sen dur. Elini açma. Tamam. Tamam bırak sen bir.
Bu kırık kırık.
Bunu baba tamir edecek.
Yok. Tabii içinden gitmiş. Buraya buraya yaptım.
Boru mu yapacaksın?
Evet. Bak tam buraya aşağı doğru.
Bu kompost toprağı. Buradan kompost oluyor.
Bakın.
Evet. Toprak olmuş bak.
Göster.
Tamam bırak bırak, açma açma. Açma açma açma.
Bak tam.
Açma. Oğlum. Açma, bırak şimdi bunu. Sonra tamam hadi aç oğlum ya. Sen istedikten sonra seni mi kıracağım ben ya. Ah. Ta, tak yine yani şimdi. Tak yana.
Tak.
E sen tak değil işte. Sen açtın onu illa, o zaman sen takacaksın. Ha, aferin sana, taktın. Aferin benim aslan oğluma. Demek senin kompostun da var. Tamam bırak onu dursun öyle. Bak toprak çıktı burası dışarı bak. Toprak oldu bak. Organik.
Özellikle.
Tamam gel bakayım bana. Bırak onu gel.
Şimdi ise çamur çamur.
Aferin benim oğluma. Ellerini toprağa sür, hiç korkma. Buraya yerleşmeye de başladık.
Burada ağaçlar altında. Bak bunun altında su var.
Tamam açma açma oğlum. Öyle şeyler elini sürmesen bak. O kadar da değil.
Bunun altında su var.
Tamam.
Bunun altında da deniz var. Bunun altında su var. Ee,
Tamam o zaman hadi gidelim şimdi oğlum. Seni bir dahakine bahçemize gelip bahçemizi güzelleştirdik mi? Bol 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 video çekeceğiz.
anne nerede?
Anne arabada bekliyor bizi. Ha burayı kilitlemem lazım ben, dur.
Oo, ne yaptın sen? Kapıyı mı kapattın? Burada bir kilit lazım değil mi?
Evet.
El salla bakayım. Çüz de. Görüşürüz.
Çepli bayrak yapacağım ben.
Tepki bayrağı mı yaptı o? <laughs> Neyse hadi. Görüşmek üzere. Bir dahaki çekimlerde görüşürüz Allah'ın izniyle.
Benim bahçemin numarası hem de.
Daha çok güzel çekimlerle sizlerle birlikte olacağız.
Benim numarası bu. Benim dreißig Milyon.
Evet. Hadi görüşürüz oğlum.
Benim bahçem vierunddreißig hundert Milyon.
Ben gidiyorum. Tamam ben gidiyorum. Tamam sen burada bahçede kal istersen. Şaşırdın niye? Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.